Bir saniye başkanım. Evet, biraz
Kamu şirket personelleri olarak, taşeron işçiler olarak çok ciddi bir rahatsızlık içerisindeyiz. Çarşaf çarşaf "Taşeron işçiye müjde, taşeron işçiye müjde" diye çıkan haberler hiçbirisi gerçeği tam anlamında yansıtmamaktadır. Son 1,5 yıldır bir düzenleme aldı başını gidiyor ama bir türlü çıkmadı. Bu düzenlemenin nasıl olacağıyla ilgili kesin bir şey yok. Bakanlığın elinde bir taslak bile yok. Sendikalar farklı farklı söylem ve bakış açıları ile ne düşündüklerini, amaçlarının ne olduğunu net olarak ortaya koymuş değillerdir. Taşeron işçiyle ilgili ne yapacağını tam olarak ortaya koymamıştır. Ve bir muamma ortada. Biz taşeron işçiler olarak kıdem tazminatlarımızı 15 yıl bir fonda bekletilmesinin doğru olmadığını yansıtmak istiyoruz. Biz işten ayrılmak istediğimizde, başka bir ülkeye gidip bu ülkeyle bağlantımızı kestiğimizde bu kıdem tazminatımızın bu ülkede fonda kalmasının bize ne yararı olacağını, hakkımızın burada neden kalacağını veya farklı bir şekilde işten çıkarıldığımızda, çıktığımızda tazminatımızı kullanabilmek istiyoruz. İkinci maddede yapılacak değişiklik, biz aslında kurumların işini yaptığımız halde üvey evlat muamelesi görürken bizi tamamen kapının dışına çıkarmış olacak. Öbür taraftan sadece yıllık izin ve kıdem tazminatları üzerinden, sadece mesai saatleri üzerinden bir furyadır almış başını gidiyor. Daha önemli sorunlarımız varken, yani sendikal talebimiz varken, statü talebimiz varken, iş güvencesi talebimiz varken, insanca çalışıp insanca yaşama talebimiz varken bu tür boş hususların ortalıkta dolaşması Türkiye taşeron işçisini ciddi anlamda rahatsız etmektedir. Kaşip olarak 15 gündür Ankara'da olsun, diğer illerde olsun, siyaset ve muhalefet camiasında, sendikalarda taleplerimizi net olarak belirledik. Yapılacak 14 maddelik düzenleme içerisindeki taleplerimizi taşeron işçi olarak net olarak belirledik. Bunları da zaman içerisinde basına yansıtacağız. Bu taleplerimizin karşılanmasını istiyoruz. Birilerinin yemi olmak istemiyoruz. Bu tasarı muhteviyatı belli olmayan, çeşitli olan bir aşureye dönmüştür. Eğer bu aşure bizim ağzımızı tatlandırmazsa birilerinin ağzını acıtabilir. Bu anlamda Türkiye taşeron işçisinin tepkisini aşureli bir mesajla net olarak vermiş olmak istiyoruz kaşip olarak.
Bari tadı güzel mi? Hayır.
Gelsin başkanım.